Ay, dondum ya, donuyorum ya.
Okutay çekil.
Aa, ayağımı kırdın Cicisu.
Ya sabahtan beri yatıyorsun koltukta. Çekil, ben çizgi film izleyeceğim. Çekil al şu battaniyeyi ya.
Ya, ya kızım battaniye versene, donuyorum ben ya.
Ne donması ya? Ev içi iyi, sıcak.
Yo değil, çok soğuk, ben çok üşüyorum Cicisu.
Çok mu üşüyorsun?
Ha?
Okutay sen yanıyorsun, senin ateşin var.
Hayır kızım, donuyorum diyorum, yanması ne alakası var ya? Ama çok sıcaksın. Değilimdir ya.
Evet evet, sen hemen ateşini ölçmemiz lazım. Sen bekle.
Cicisu nereye gidiyorsun? Ya yoktur benim ateşim falan. Kızım sen böyle hemen şey yapma ya.
Hmm, neredeydi neredeydi? Geçen gün ben hasta olmuştum. Babam benim ateşimi ölçmüştü. Bir tane çanta vardı. Heh, buldum. Heh, İçinde termometre olması gerekiyor. İşte burada. Gel. Kaldır kolunu bakayım.
Ya hayır ya Cicisu, ya abartma, gerek yok, benim bir şeyim yok, sadece birazcık üşüyorum ya.
Tamam, ateşim var mı ona bakacağım işte, o yüzden.
Ya of.
Dur. Bekle. Heh, dur.
Of ya buz gibi bunu çek ya, istemiyorum.
Dur. Hii, bak işte gördün mü? Ateşin otuz dokuz derece. Okutay.
Normali kaç ki bunun?
Normali otuz altı idi sanırım. Hii, Okutay çok ateşin var. Aç üstünü. Aç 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 aç. aç. Bunu örtmüyorsun.
Ya Cicisu donuyorum ben ama.
Senin hemen banyo yapman lazım. Ateşin düşmesi için duşa girmen gerekiyor.
Ya kızım üşürken duşa muşa mı girilir ya? Ben yatıp uyuyacağım ya.
Evet, ateşin düşmesi için şöyle bir en azından şuralarını falan su tut git, elini yüzünü yıka.
Hayır yıkamayacağım Cicisu. Asla yıkamayacağım. Ben yatacağım uyuyacağım ya.
Hmm, sen görürsün.
Nereye gitti bu ya? Dondum ya.
Ee, ateşimiz çıkınca babam bize nasıl yapıyordu? Alnımıza ve buralarımıza bez tutuyordu. Islak bez. Sirkeli su. Evet. Şimdi bana sirke lazım. Temiz bez lazım. Bir tane kap. Tamam, bu kadar yeter. Çok sirke koymaya gerek yok. Bu da kötü koktu. Bir de su.
<laughs>
İşte geldim. Bak ya yine üstünü örtmüşsün.
Sen ne getirdin?
Sen aç üstünü.
Ya kızım bırak ya bırak.
Aç. Ya Okutay aç. Şimdi senin ateşini düşüreceğim.
Ya hayır. Ya bu...
Hatırlıyor musun? Babaannem de biz hasta olunca babam da bizim böyle alnımıza yüzümüze gel buraya.
Bu sirke kokuyor ya, bu sirke.
Gel buraya.
Ee, ben, ben gidiyorum.
Gel gel buraya, kaçma diyorum. Okutay ateşini düşürmemiz lazım. O yüzden üşüyorsun. Hmm, sen görürsün. Seni kendi silahımla vuracağım Okutay. Neredeydi bunun bakalım silahları? Hmm, hangi oyuncaktı?
Bu işte. <laughs>
Gittim yine. Üf, bir rahat vermedi ya şurada. Rahat rahat üşüyemiyorum resmen ya. Üf.
Okutay.
Ne var Cicisu?
Sen şimdi banyo yapmıyor musun?
Ya Cicisu üşüyorum diyorum. Nasıl banyo yapayım?
Alnına ıslak bez koyduruyor musun?
Üf, kokuyor.
Hmm, o zaman al sana.
Aa, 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 aa. Aa. Ne yapıyorsun Cicisu?
Bunu senin iyiliğin için yapıyorum. Ateşin düşmesi lazım.
Ya bu nasıl bir iyilik be? Sırılsıklam oldum Cicisu. Sıkma artık, sıkma.
Su bitti.
O zaman sıra bende. Ya! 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 Ha!
Gel kardeşim, senin ateşine bir daha bakalım.
Yine mi ya?
Evet.
Ay. Al bak. Pipi gitti. Al.
Heh, gördüğün gibi ateşin düşmüş. Farkındaysan artık üşümüyorsun Okutay.
Evet ya. Şu anda üşümüyorum ve kendimi daha da iyi hissediyorum.
Ah, şimdi benden özür dile.
Özür dilerim Cicisu, ben bana böyle gıcıklığını yaptın diye düşündüm. O yüzden çok sinir oldum sana. Ama sen benim iyiliğim için yapıyormuşsun. Canım kardeşim. <laughs> Hadi parka gidelim mi?
Hadi gidelim.
Bay bay.
Bay bay.
Önce ben.
Hay ben.
Of.
Görüşürüz pıtırsı. Okutay ne haber? Aa, ne yiyorsun, bana versene. Ne var ağzında?
Aa, aa, bir şey yok benim ağzımda, bir şey yok.
Ya bana da ver. Ben de yiyeceğim.
Ya kızım bir şey yok dedim ya ağzımda.
Aç ağzını bakayım.
Hmm, git ya, dokunma.
Aç, aç ağzını.
Aa, aa, aa.
Yoksa sen yasaklı bir şey mi yiyorsun? Baba!
Sus kızım. Sus.
Baba bana da ver, o zaman ben de yiyeceğim. Aç bakayım.
Kızım ağzımdaki şeyi sana veremem ben.
Baba!
Ya kızım sus. Ya kızım dişim şişti, anlamıyor musun? Dişim şişti. Dişçiden de korkuyorum ya. Oh, acıyor zaten. Oh.
Çocuklar, çocuklar. Ne oluyor burada?
Baba dişi şişmiş.
Ya baba yok öyle bir şey. Ağzımda çikolata var. Onu yiyorum ben.
Ne oldu dişine Okutay?
Yok baba.
Bırak bakayım kardeşini.
Bırak baba, yalan söylüyor. Dişi şişmiş, tavuk gibi olmuş böyle. Ben de ilk geldim ağzında bir şey var sandım. Ne yiyorsun dedim.
Ya kızım susana be!
Dişçiden korkuyorum.
Susana!
Hey!
Ya vurmasana bana.
Okutay!
Senin var ya öbür dişini de ben patlatırım, tamam mı?
Cicisu! Okutay! Cicisu!
Öbür yanağını da ben şişiririm seni.
Ya baba şuna bir şey söyle.
Dış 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 dış.
Okutay!
Fıs fıs yapıyor baba ya.
Cicisu!
Senin öbür yanağını da ben şişiririm.
Okutay şişmiş burası bak, kocaman olmuş.
Ama ya baba biliyorsun dişçiden ben korkuyorum ya.
Davul gibi olmuş.
Korkak baba, korkak işte, korkak.
Ya kızım susana be!
O zaman dişçiye git de görelim. Çünkü sen korkaksın, korkaksın.
Aa, aa, gitmeyeceğim. Hayır gitmeyeceğim.
Öyle konuşma Cicisu. O dişçiye gidilecek Okutay.
Ya baba istemiyorum. Hem ağrımıyor.
O dişçiye gidilecek.
Şu an ağrımıyor. Bak şu an hiç ağrım yok.
Aa, baba, benim bir planım var.
Hiç, hiç yok.
Ben hemen geliyorum.
Ne planın var kızım? Okutay baksana.
Baba yok acımıyor şu anda, hiç acı yok.
Dişin yanağından fırlayıp gidecek. Öyle şişmiş.
Yok şu an baba ağzımda şu anda ceviz bile kırabilirim. O kadarım yani. Ah. Gerçekten acımayacak değil mi baba?
Acımayacak tabii ki Okutay'ım.
O, tamam
Hadi gidelim.
Dur baba!
o zaman. Tamam.
Ben onu götürmenin yolunu biliyorum.
Cicisu. Cicisu ne yapıyorsun? Cicisu böyle olmaz. Böyle olmaz.
Elini kolunu bağladım baba, dişçiye götürebiliriz.
Baba!
Cicisu ne yapıyorsun? Tam ikna ediyordum. Bak şimdi yine istemeyecek.
Ama gitmiyor.
Gitmeyeceğim.
Okutay'ım bak ben sana şimdi şöyle anlat. Tekrar anlatayım. Hiçbir şey olmayacak Okutay.
Gitmeyeceğim. Bak şunu be.
Bu şekilde gitmiyorsan ben de seni götürmenin bir yolunu bulurum.
Baba şuna bir şey söyle. Şuna.
Ah Cicisu, ah Cicisu. Tekrar baştan başlayacağız şimdi. Okutay bak, dişçiye böyle insanlar gider.
Baba acıyacak işte.
Dişleri ağrıyan, dişleri çürüyen insanlar. Ben sana kaç kere dedim şu dişlerini fırçalı diye. Bak öndeki dişlerin bile çürük hala.
Acımayacak ama baba değil mi?
Acımayacak. Yok yok acımayacak.
Acımayacak. Gitmeyeceğim.
Cicisu!
Gitmeyeceğim baba.
Cicisu ne yapıyorsun Cicisu?
Gitmeyeceğim baba.
Bağladım baba. Zincirlerim götürebiliriz.
Cicisu tam ikna ediyorum. Sen geliyorsun. İstemiyor bak.
Ama gitmiyordu. Dişçiye nasıl götüreceğiz baba?
Cicisu böyle olmaz. Çıkart bakalım zincirleri.
Gitmeyeceğim. Acı bacı sizi istiyor. Baba ya gitmeyeceğim işte.
O dişin şişer, yanağın kocaman olur, kafan kadar olur bak Okutay.
Yok baba kendi kendine geçer baba ya. Bence gitmeyelim. Ne yiyorsun sen?
Dondurma.
Okutay kardeşin gibi sen de dondurma yemek istemiyor musun?
Çok istiyorum baba.
Ama dişini öyleyken yiyemezsin ki.
Ay. Baba.
Hem de çikolatacık da.
Ya baba.
Dişin böyleyken yiyemezsin ki.
Yerim işte ya, neyim? Baba bak yersem doktora gitmiyoruz, tamam mı?
E hadi ye bakayım bir.
Bak şimdi nasıl yerim göreceksiniz ha.
Ya bak nasıl canın acıdı, gördün mü?
Baba,
Okutayım, okutayım. Ben sana dondurma alacağım.
ağzım acıyor.
Ben sana dondurma alacağım. Okutayım, okutayım.
E, tamam o zaman baba. Acımayacak ama değil mi?
Oo, şuraya bak nasıl şişmiş.
Gideceğiz değil mi?
Acımayacak, acımayacak. Hadi bakalım.
Tamam hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi Okutay.
Hadi bakalım dişçiye gidiyoruz.
Baba onunkinin aynısından istiyorum.
Hadi bakalım, hadi.
Baba Okutay ne zaman çıkar?
Cicisu bak, o konu değil de şimdi şey diyeceğim ben sana. Sen de çok dondurma yiyorsun. Senin için de yakında buraya geliriz. Haberin olsun.
Hayır hayır, ben dişlerimi fırç...
O dondurmalar azaltılacak Cicisu. İtiraz istemiyorum.
Ben dişlerimi fırçalıyorum. Dişlerimi fır... Dişlerimi fırçalıyorum ben.
Aferin benim kızım, aferin.
Teşekkürler doktor amca. Teşekkürler, güle güle.
Ha bak işte bu kadar.
Aa, yanan şişi gitmiş.
Oh, kızım yavaş be. Evet doktor baktı, iyileştirdi. Oh.
İyi misin?
İyiyim. Şey dişlerini de günde en az ikişer dakika iki defa fırçala dedi bana.
Evet bak Cicisu gibi sen de fırçalayacaksın, tamam mı dişlerini?
Hoca hoca.
O zaman çok sağlıklı olacaklar.
Evet.
İşte bu kadar bak, hiç.
Evet cicisi gibi.
Bu kadarcık bir işlem için o kadar bize şey yaptırdın.
Bizi çok zorladın. Yine ben olmasam, baba ben olmasam yine gelemeyecekti.
Dil döktürdün bana.
Ya baba lastik taktı, bunu konuşmayacak mısın onunla?
Konuşacağız. Yürüyün bakalım eve.
Baba bunlar nesi kunduz ha. O yüzden bunun dişlerine bir şey olmuyor.
Şşt, Okutay.
Bak benim dişlerimin ortası boş.
Kızım Cicisu nasıl oldun? Nasıl hissediyorsun şimdi kendini?
Baba. Çok hastayım baba.
Ay, ay kızım. Dur bakayım ya. Eyvah, ateşin de yükseliyor yine.
Baba üşüyor.
Kızım üstünü örtme. Aç üstünü, aç aç aç.
Üşüyorum baba.
Aç kızım üstünü, aç aç aç.
Hayır.
Gel şunu alnına koyalım, gel.
İstemiyorum baba, çok soğuk baba.
Kızım bu senin ateşini düşürecek.
Baba çok soğuk, istemiyorum baba.
Kızım ama onun alnında durması lazım ki ateşini düşürecek Cicisu.
Baba çok soğuk, istemiyorum baba.
Bak hemen sıcak oldu, görüyor musun? Tekrar bunu böyle şu suya sokalım. Sen ne yapıyorsun? Çekil, kardeşin hasta.
Baba yalandan yapıyor. Sen bunun yalanlarına inanıyor musun? Taş gibi bunda hiçbir şey yok bunda. Bu çok iyi durumda bu.
Okutay, Okutay,
Baba Okutay gitsin.
Ne yapıyorsun sen gittin?
Okutay, Okutay çekilir misin?
Hep yalancıktan yapıyor baba.
Kardeşin hasta. Kardeşin hasta Okutay.
Bana ne değil yalan.
Oy benim uslu çocuğum, uslu oğlum benim, oy. Oy yerim ben seni.
Baba üşüyorum çok.
Cicisu şu alnında dursun. Şimdi ben senin ateşine bakacağım Cicisu. Hemen ateşine bakacağım. Şöyle.
Koyalım mı?
Okutay ne yapıyorsun?
Çok üşüyormuş baba. Üzerine ağırlık koyuyor çok üşüyor.
Okutay üstünü açmamız lazım. Aç.
Baba her yerim ağrıyor.
Şimdi bak, şunu şöyle alacağız. Bunu böyle koyacağız. Bakalım kaçmış. Oo, çok ateşi var, çok ateşi var. Aç üstünü.
Baba, Ayşe ablanın videolarını izliyoruz ya, orada diyor bak, orada güle bakarken diyor ki açın üstünü diyor.
Evet, evet, aç.
Üstünü açın diyor.
Aç kardeşinin üstünü.
Açın üstünü diyor.
Aç kardeşinin üstünü.
Ona daha fazla diyor nefes yapın diyor. Oksijen yapın diyor. Şey olsun diyor iyicene.
Cicisu kızım aç şu üstünü, bak ateşin var. Okutay bırak onları elinden.
Baba var ya hep yanlış söylüyor okula gitmemek için.
Kızım iç bakayım şu suyu, iç bakalım, iç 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 iç. Al kızım iç.
İç kardeşim iç.
Aferin, içir kardeşine, içir içir içir.
İç, iç kardeşim iç kardeşim iç iç iç.
Tamam çek, nefes alamıyor, çek.
Baba, Okutay gitsin.
Okutay git bakayım sen odanda oyna.
Ya baba hep bu yalan söylüyor sana. Ya bunun neyine inanmıyorsun? Okula gitmemek için tebeşir tozu yuttuk dün gece ezerken gördüm.
Yapmaz benim kızım öyle şeyler. Okutay çekil bakayım oradan. Yine ateşini ölçeceğim. Yine ateşini ölçeceğim. Gel bakayım Cicisu. Şuraya şöyle koyalım. Hop. Oo, yine ateşi çıktı. Okutay. Okutay ne yapıyorsun sen orada? Okutay ne yapıyorsun?
Efendim baba.
Ne oldu şimdi sana?
Kardeşimden bana hastalık bulaştı.
Hadi oradan iki dakikada nereye?
Ay, donuyorum baba.
Git şu suyu değiştir bakayım. Daha soğuk su getir. Bırak o havluyu. Bırak o havluyu. Hadi inanmıyorum sana. Götür şunu.
Niye kardeşime inandın, bana niye inanmıyorsun?
Hadi soğuk su getir çabuk, bak kardeşin ateşi artıyor.
Eee yalancı.
Sensin yalan.
Cicisu üstünü örtme kızım. Ateşin var. Ateşin var, üstünü örtme. Cicisu al bunu. Oyna bakalım bak. Hadi biraz oyna. Birazcık modun değişsin Cicisu.
Al soğuk su getirdim sana böyle, böyle serinleteyim seni böyle serinleteyim değil mi baba?
Al bunu da. Bu Barbie ile de oyna. Aferin. Aa, öyle değil.
Soğuk su böyle bunu böyle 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 mi?
Öyle değil. Peçeteyi batıracaksın. Öyle öyle yapacaksın.
Peçeteye mi batırıyorum?
Okutay öyle değil.
Soğuk su. İstemiyorum.
Peçeteye batırıyorum baba.
Alnına koyacaksın sonra.
Sonra alnına böyle.
Okutay.
Öyle değil mi baba? Öyle yapıyordun sen.
Okutay peçeteyi sık önce şöyle sık, kardeşinin alnına koy bakayım.
Burada mı sıkıyorum böyle böyle?
Okutay.
Öyle değil mi? Baba.
Sırılsıklam yaptın çocuğu. Sil kardeşinin alnını. Sil. Havlu vardı az önce. Havlu nerede? Git getir havluyu. Banyo yaptırdın kıza.
Hasta oldu bu sayede. Baba inanmadı bana.
Git getir havluyu bakayım çabuk. Cicisu kızım. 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 Uyudun mu? Ne yaptın kızım? Çocuk nefes alamayacak. Ne yapıyorsun Okutay?
Kuruluyorum baba.
Baba.
Efendim kızım.
Barbie'lerim. Bebeklerimi çok seviyorum.
Tabii seveceksin kızım, onları ben aldım sana. Uykun mu geldi senin?
Baba çok üşüyorum baba.
Eyvah, sayıklamaya başladı Cicisu. Tekrar ateşini ölçmeliyim. Okutay ver şunu bana, ne yapıyorsun?
Ney baba?
Oyuncak değil o, ver çabuk, kardeşinin ateşini ölçeceğim.
Ateşe buradan mı bakılıyor? Buradan mı bakılıyor? Buradan mı bakılıyor yoksa böyle mi bakılıyor? Baba nasıl bakılıyordu baba?
Okutay verir misin? Kardeşin ateşine bakınca öğrenirsin. Öyle değil.
Çok üşüyorum baba.
Ay tir tir titriyor. Eyvah!
Dört. Yanında da sıfır var baba, normal. Bir çok normal değil mi?
Evet, kırk derece ateş. Hemen kardeşini hastaneye götürmeliyiz.
Çok güzel.
Çabuk.
Bir, bir, bir bak.
Bak bak. Hiç oralı değil. Kızım kalk. Kalk kızım, kalk kalk kalk.
İstemiyorum, doktora gitmeyeceğim.
Ateşi, ateşin var, hastaneye götüreceğiz. Gel kızım.
Sana doktor da cız yapacaklar.
Gel kızım. Hayır hayır, ben yanındayım. Ben yanındayım kızım.
Seni hemşireler alacak, şey yapacaklar biliyor musun sen?
Yürü kızım, yürü yürü. Okutay yürü, düş önüme çabuk. Kalk çabuk.
Baba dört ve bir, bir de yanında noktayla beş var. Bu doğru mu?
kırk bir buçuk mu senin ateşin?
Öyle mi oluyor?
Yürü, sana da bir doktor baksın. Hadi bakalım yürü.
Hayır ya, ben iyiyim, benim bir şeyim yok baba.
Senin de ateşin kafana vurdu galiba.
Vallahi bir şeyim yok benim baba.
Yürü. Yürü, sana da iğne yaptıralım.
Çok iyiyim ben.